Arkadaşlar, bugün Murat'ın hazırladığı kahvaltıyı yapacağız. Biraz masamda dağınık olabilir ama iş yapmadım bugün arkadaşlar. Evet, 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 evet. Evet Murat'cığım. <laughs> Murat çok efendi bugün. Uslu. Değil mi Murat'cığım? Şu tostu nasıl yaptın? Bir aç da göster içini şöyle bir bakayım. Göster paşam. Ne koydun içine? Ne?
Peynir.
Peynir. Toz şey koymadın mı? Kaşar koymadın mı?
Koydum. O
Nasıl erimiş öyle?
kötü mü?
Yo, söylüyorum, soruyorum. Başka ne var?
Seninkine bakak, seninkine bak.
Başka ne var? Ayrı mı yaptım benimkini de?
Aha, seninki başka sensin.
Bugün oğlumdan. Bak kendininkine, benimki sade. Ben çok ketçap, mayonez şunu bunu sevmiyorum. Sen ne soslardan koydun?
Mayonez.
Başka?
Bir de
Toz biber, mayonez, yeşil biber arkadaşlar böyle.
annemde de yeşil biber var.
Ha, bende de mi var?
Hı hı.
Tamam. Tamam.
Sen de yersin diye şöyle koydum.
Teşekkür ederim annem. Eline koluna sağlık. Rabbim dert vermesin.
Aa, bye bye.